İlk Çağla Tuğaltay'la başlıyoruz. Bugünkü konumuz Çağla Tuğaltay. Baştaki konu. Kapağımı şöyle bir göstereyim. Esas diğer bir fotoğraf var. Güzel bir fotoğraf. Bizim yüreğimizi ümitle dolduran, ümitle dolduran bir fotoğraf göstereyim. Bugünkü yayın. İşte bu. Sağdaki Ümit Alkan, avukat Ümit Alkan, soldaki de Burak Güngör. YouTube'daki en popüler içerik üreticisi. Ben de kendisine konuk oldum. Orhan Kemiksiz de konuk oldu. Ee, şeyde bugün Ümit Bey de konuk oldu. O kadar güzel geçti ki bugün yayın. O kadar güzel geçti. Direkt söyleyeyim. Bu zamana kadar yaklaşık ben iki yıldan beridir yayın yapıyorum. İki yıldan önce de başka bir kanalda ve bazı işte Çağla Tuğaltay ile ilgili Serap Paköz, Müge Anlı programlarında oralara gidip yorumlar yapıyordum. Aileyi şüpheli gördüğüm için. Ailenin çelişkilerini gösterdiğim için bayağı bir topa tutulmuştum. Yaklaşık iki yıldan beridir de ben yayınlara başlıyorum, başladım. Çağla Tuğaltay benim ağırlıklı konumdu. Şu anda benim e, ağırlıklı konum bir Çağla Tuğaltay, iki Narin Güran'dır. Şu an. Yoğunlukla bir de Rojin Kabaiş. Çağla Tuğaltay'ın maalesef beş Haziran iki bin tarihinde Fulya'da kendi evinde boğazı kesilerek öldürüldü. Dobra Dobra'yı hayal meyal hatırlıyordum. Ümit Bey geçenlerde Dobra Dobra'yı hatırlayan bir e, hanımefendiyi yanı, yayınına aldı. Orada o hanımefendi konuştukça, bakın izledim hatırlıyorum ama o hanımefendi konuştukça bu unuttuğum şeyler bir bir ortaya çıktı. Birincisi, evet doğru arkadaşlar. Bakın bu doğru, bu Dobra Dobra'da konuşuldu. İlker Tuğaltay o hafta sonu evdeydi. Annesi pazartesi günü yolcu ettim dedi. Hatta şöyle söyledi. Önce Çağla'yı, ardından İlker'i, ardından Nedim'i yolcu ettim demişti. Bunun sıralamasına kadar hatırlıyorum. Ve bu hanımefendi konuşana kadar yarım bölük pörçüktü. Ve hatırladım. Evet doğru. Hasta olduğu için hafta sonu evdeydi İlker. Ve Çağla ile en son Cuma günü görüştü. Cuma günü görüştükten sonra bakın Çağla Tuğaltay'ı İlker Tuğaltay en son Cuma günü aradı. Her gün günde iki kez, yani her gün arıyor ve iki kez arıyor. İki, üç kez arıyor. Sürekli arayan bir abi, ilgili bir abi. En son Cuma günü konuşuyor. Telefonu bir kapatıyor. Cumartesi, pazar ve pazartesi günü bir daha Çağla Tuğaltay'ı hiç aramıyor. Telefon kayıtlarında bunların çıkmış olması lazım. Ama bu aileyi koruyan öyle bir kesim vardı ki o zaman aslında Çağla Tuğaltay'ı koruması gereken emniyet, gazeteci, televizyon kanalları maalesef aileyi korudular. Bugün Rojin Kabaiş'in ailesini herkesin koruduğu gibi.
Yani bir cinayete kurban gitmiş bir olayda öncelikle ailedir şüpheli. Önce aileyi elersiniz. Çağla Tuğaltay'da bu yapılmadı. İlk aile şüpheli görülmedi. Direkt ilk şüpheli görülen alt kat komşuydu. Alt kat komşuya, Yasin'e, Yasin Ç'ye işkence edildi. Gayrettepe'de işkence edildi. Üç gün boyunca dayak atıldı. Sonra kime dayak atıldı? Kapıcıya. Orada, orada oturmayan, o binada oturmayan ama o binanın işlerini başka bir binada oturan e, hizmetli Muhammed Bey yaptı. Muhammed Bey yaptı yani o apartmanın işlerini. Ne oldu? Sonra o adam, yani Gülnur Saygı'nın hedef gösterdiği kişilere hep işkence edildi. Önce Yasin Ç'ye dedi. Yasin Ç'ye işkence edildi. Dayak atıldı. Ardından Muhammed dedi. Muhammed işkence gördü. İnşallah aynı şekilde İlker Tuğaltay da sorgulanır şimdi. İnşallah diyorum. Çünkü hak ediyorlar. Onların ağzından çıkan kişiler hep işkence gördü, eziyet gördü, hakaret edildi. Edilmedik şey bırakılmadı. Neden? Çünkü kendi suçları örtbas edilsin diye. Kendi üstlerinden şüphe gitsin diye. Hiçbir zaman, hiçbir zaman yapılmadı. Baştan da şey yapılmadı. Yani aile şüpheli görünmedi. Ve Muhammed soyadını şu anda hatırlayamıyorum. Biliyordum aslında onun soyadını da, ben de kayıtlarımda vardır. Kapıcı Muhammed ifadesi alınıyor. Bakın kapıcı Muhammed'in ifadesi alınıyor. iki bin yirmiye kadar neyi alınmıyor? D N A'sı. iki bin yirmi yılında Mustafa Şekeroğlu Kapıcı Muhammed'in ifadesinin alındığını ama D N A'sının alınmadığını fark ediyor. Bunun üzerine gidiyor savcıyla görüşüyor ve zaman aşımı durduruluyor. Gülnur Saygı durdurmadı. Yani ihmal o kadar çok ki Çağla Tuğaltay cinayetinde. İlker Tuğaltay'ın iki bin yirmi dört yılındayız. Hala ifadesi alınmadı. Mış muş değil. Hayır, alınmadı. D N A örneği de savcılık mahkemeye vererek zorla almak zorunda kaldı. Çünkü Gülnur Saygı iki bin on yedi yılında Serap Paköz'de aa giderim veririm ne olacak ki veririz dedi. Sonra gitti dilekçeyi geri çekti. İlker Tuğaltay'ın D N A'sı alınamadı bu yüzden. Alınamadı. Mahkemeye vermek zorunda kaldı savcılık. Mahkemeyle iki bin on dokuz yılında alındı. iki bin on dokuzun sonlarına doğru alınabildi. Mahkeme zoruyla. Bu aile niye bu kadar kaçıyor? Kendi kızının kaybında, yani öldürülmesinde neden bu kadar başkalarını hedef gösterdi bu zamana kadar? E, bugünkü programda söylediğimiz her şeyin doğru olduğu ortaya çıktı. Ve şu dişçi mevzusu. Bakın Gülnur Saygı'yla e, Nilgün Hanım, pardon Handan Hanım ve Sanem Hanım iki bin on yedide Serap Paköz'e çıktılar. Orada Nilgün Hanım da söyledi, e, şeyde pardon Nilgün Hanım diyorum ya, Handan Hanım da söyledi, e, Yasin'in boşanmış olduğu eşi Sanem Hanım da söyledi. Dişçiye gittiğini söylemiş.
Sanem Hanım orada değildi. Ama Nilgün Hanım, Nilgün Hanım'ın kız kardeşi ve Handan Hanım oradaydı. Ve dedi ki onlara ben bugün dişçiye gideceğim dedi. Ve Dobra Dobra'da jinekolog konuşulmamış. Bunu biliyor muydunuz? Ben orayı hatırlayamıyordum mesela. Hatırlayamadım onu. Düşünsem de hatırlayamadım. iki bin sekiz yılında çıktığı, Müge Anlı'nın sunduğu Dobra Dobra programında ben dişçiye gittim demiş. Dişçi, jinekolog değil. Peki iki bin on yediden sonra neden jinekolog diye tutturdun sen Gülnur Saygı? Ha? iki bin yirmide. Sonra çıktığın programlarda. <laughs> Jinekolog değil. E ne oluyor o zaman şimdi? Fevzi Şen, sen yalancı oluyorsun. Farkında mısın? Sen yalancısın. Sonra, sonra Dobra Dobra'ya işte o dişçi bağlanmış, işte randevusu olmadığını söylemiş. Randevusu yoktu falan demiş. Dişçi. Jinekolog değil. Fevzi Şen sen ne anlatıyorsun ya? Bugün Çağla Tuğaltay e, cinayetinin e, açığa çıkması için, ailenin incelenmesi için, özellikle İlker Tuğaltay'ın incelenmesi için Avukat Ümit Altay Burak Güngör'ün yayınına çıktı. Başladık. Başta ben izlerken şöyle dedim. Direkt izlemeye başladım bakın. Hiç böyle kaç saat olduğuna bakmadım. Sonra dedim ki ay inşallah uzundur. İnşallah uzun bir yayındır. Sonra bir baktım ki bir saat on dört dakika. Var ya, aldım çayımı, geçtim televizyonun karşısına, şeyin yanına, bilgisayarın karşısına. Rahat rahat izleyebilirim dedim. Kısa video olmamalı. Çağla Tuğaltay cinayeti öyle on dakika, on beş dakika, yirmi dakika olmamalı. Bir saati geçmeli. Çünkü anlatılacak çok şey var. İhmal çok var. İzlemeye başladık. Direkt H T S kaydı yok arkadaşlar. iki bin on üç yılında D N A Çağla'nın tırnağında D N A bulunduktan sonra e, emniyet geriye dönük İlker Tuğaltay'ın, Gülnur Saygı'nın ve Nedim Tuğaltay'ın H T S kayıtlarını istiyor. H T S geriye dönük. Ama o dönemler yaptığımız araştırmada H T S kaydının, yani H T S sinyal takip ve diğer e, arama, aranma kayıtları, bunların hepsinin sadece geriye dönük on yıllık tutulabildiği, ondan sonrasının silindiği ortaya çıktı. iki bin beş yılından önce e, H T S sinyal takip sistemi diye bir şey yoktu. Yoktu. O yüzden zaten İlker'in sinyal takip sistemi diye bir şey çıkmayacaktı ama kimi aradı, kim arandı? Anne ile babanın zaten var.
Dosyada anne ile babanın telefon dökümleri zaten var. İlker'inki yoktu. İlker'inki çıkarılacaktı geriye dönük ama iki bin on üçte en son islen, istendi arama ve aranma kayıtları ama geriye doğru on yıllık olduğu için iki bin üçe tekabül ediyor. Yani iki bin yılı alınamadı. H T S firması, artık hangi firmaysa o bu konuyu, yani bu olayı maalesef en son biz on yıllık bir e, tutabildiğimiz için silindi. Bu konuda size olumlu bir cevap veremiyoruz diyerekten red kağıdı da geldi. Madem siz e, o Orhan Kemiksiz böyle kıvıra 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 böyle gözümüze sokmuştu ya bir şeyi. Niye kıvırıp kıvırıp sokuyorsun dedim. Hani açsana. Sonra zaten bana onun bilgisi geldi. Bundan öncesinde yayınlarımda ben size söylemiştim onu. H T S istek formuydu o. İstek. Yani H T S kayıtları isteniyordu. Ama cevabını niye yayınlamadınız diye sordum. Nedim'le Gülnur'unkiler var dosyada ama İlker'inki yok. Çünkü kayıt yok, silinmiş. İlker'in kayıtları silinmiş. Yani çok geç, çok geç, çok geç kalındı. Neden siz zamanında yapmadınız bunları? Neden bu araştırmaları zamanında yapmadınız? Ya bir kız öldürüldüyse her zaman söylediğim şey bu. Birinci derece akrabalarını bir araştırın önce. Birinci derece akrabalarının şu ellerine kollarına bakın bir yaralı mı diye, yaralı değil mi diye. Ki İlker Tuğaltay'ın eli zaten dobra dobrada konuşuldu. Eli kesikti. Hatta Müge Anlı bunu sordu. Dedi ki İlker'in eli neden kesik? Gülnur Saygı da dedi ki kız kardeşinin geldiğinde işte otobüse binip gelirken Bolu'da öğrenmiş kızını, kız kardeşinin öldürüldüğünü, cama vurmuş, otobüs camına vurmuş, camı patlatmış, ondan eli kesik demişti. E bu da doğru. İşte dobra dobra yayınlarını sen bu yüzden çıkartmıyorsun Gülnur Saygı. Bunlar çıkarsa sizin bütün yalanlarınız ortaya çıkar. Ama o, o dobra dobra yayınları bir gün bizim elimize geçecek. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Hani bugün böyle ama o zaman nasıldı onu bilmiyorum. Savcı ne zaman geldi olay yerine? Çağla öldürüldüğü gün mü geldi? Hayır, gelmedi. Savcıyla herhalde telefonla görüşüldü diye tahmin ediyoruz. Yani artık o kadar da olmasın diyoruz. Savcı gelmediği için Çağla'nın bedeni adli tıpa kaldırılıyor. Otopsi için. Savcı bir gün sonra olay yerine geliyor. Bir gün sonra geliyor. Bakın savcının yaptığı yine bir sürü yanlış var. Nedir bu yanlış? Savcı bir gün sonra geliyor. Olay yerine Nilgün Hanım'ı da alıyor. Handan Hanım'ı da alıyor. Yukarı çıkıyor olay mahalline. Ve olay mahallindeki mutfakta alıyor ifadeleri. Ya Sayın Savcı siz ne yaptınız? He? Olay yerini bozdunuz, farkında mısınız? Olay yerinde mutfak masasında neden ifade alıyorsunuz siz? Ben onu anlamıyorum ki. Hani olay anını göstermesi için hadi Nilgün Hanım'ı ya da Handan Hanım'ı ikisini birden de aldınız. Olay yerini size gösterdi, hemen çıkın. İfade alacaksanız bir alt katta alın. Yani olay mahallinde mutfakta ifade niye alınır arkadaşlar? Hani bugün baktığımızda ihmallerin biri bin para. O kadar çok ki.
Ve bana gelen bir bilgiye göre savcı mütalasını vermeden haber, yani Çağla Tuğaltay'ın öldürüldüğü haber ajansa düşmez. Şimdi bu bugünkü şartlarda bu dediği doğru. Bana gelen bu bilgi doğru. Peki benim sorduğum şey şu. iki binli yıllarda da sistem böyle mi yürüyordu? Çünkü savcının olay yerine gelmeden cesedin kaldırılmaması, polisin dokunmaması bile lazımken savcı olay yerine gelmiyor. Ve bunun üzerine işte savcı mütalasını vermeden haber ajansı düşmez diye bir bilgi geliyor. Evet, bu, bu doğru. O zaman İlker Tuğaltay sen ne anlatıyorsun yolda gelirken haber ajansında duydum diye? Yalan söylüyorsun işte. Haberlere düşmez ki yerel bir kanala düşecek bile. Bolu'daki bir yerel kanala düşecek, öyle mi? Öyle bir şey yok. Ama çok fazla ihmal yapıldığı için bunun ne derece e, uygulandığı konusunda ciddi şüphelerimiz var. H T S kaydı var dediler ama başvuru en fazla geriye dönük on yıldır. Şu anda sistem değişti mi artık onu da bilmiyorum da eskiden yani iki bin on üçte öyleydi. Ve bu yüzden red kağıdı geldi bunların eline. Tespit edilemiyor İlker Tuğaltay'ınki diye. Bunu niye göstermediniz? Kıvırıp kıvırıp başvuru formunu gönderiyorsunuz, gösteriyorsunuz da neden sonucu göstermiyorsunuz? Ve bazı kişiler Çağla Tuğaltay cinayetini o kadar manipüle etti ki aileyi akladı. Aile aklandı, aile. Hayır, aile aklanmadı. Neymiş işte bir e, neydi bana en son artık o kadar zıvanadan çıktı ki bunlar. Her yere yazıyorlar. Benim yayınlarımın altına da yazıyorlardı. Aile aklandı, polis işte bir kağıt hazırladı. İşte bunu şeye dosyaya koydu, aile aklandı diye. Sonra ben bunu bazı kişilere soruyorum. Böyle bir şey mümkün değil, böyle bir sistem yok dediler. Yani polis kendi kafasına aile aklanmıştır diyerekten bir kağıt yazmaz dedi. Ama var arkadaşlar ya, var. Ne var biliyor musunuz? Aile aklandı diye değil. Aileyle ilgili şüpheli hiçbir şey yoktur diyerekten polis, yani Metin Örel bir kağıt yazıyor. Metin Örel mi artık o anki kimse? Bir kağıt yazıyor. Bunu dosyaya koyuyorlar. Ailenin şüpheli hiçbir durumu yoktur diye. Ve her gelen savcılık bakıyor. Ha, ailenin şüpheli bir durumu yokmuş deyip aileyi direkt eliyorlar. Direkt. Hiç aileye bakmıyorlar. Direkt yabancılara. Direkt başkalarına. Oysa ki o kağıdı yazan kim? Onun altına imzayı atan kim? Böyle bir kağıt var. Var. Yok demesin kimse. Ve bu kağıda bakıyor savcılar. Diyor ki yok. Aileyi tamam, aileyi bırakalım, aileyi eleyelim, başka yerlere bakalım. Yani o kağıdı kim yazdıysa, bunun altına imzayı kim attıysa o kişiler de yargılanmalı. Siz yirmi dört yıldır bir cinayeti çözümsüz kıldığınız için. O evrakı kim yazdı, altındaki imzayı kimler attı? Bugün yaşıyorlarsa eğer o kişilerden birer birer bunun hesabı sorulmalı.
İlker'in resmi imzalı ifadesi bugün iki bin yirmi dört yılındayız. Yok. Alınmadı. iki bin on dokuz yılına kadar İlker'in D N A'sı da alınmadı. Niye? İhmal üstüne ihmal. Başkalarına gelince alıyorsunuz. Gülnur Saygı'nın ağzından çıkan kelimeleri emir telakki ediyor emniyet. Direkt onlara saldırıyor. Peki niye dönüp şu aileye, şu dosyayı bir baştan ele alalım, aile de baştan olmak üzere hepsini yeniden inceleyeyim demediniz? Çağla Tuğaltay cinayetinde emniyetin de savcılığın da çok fazla ihmali var. Artı emniyet ihmali, artı ailenin yalanları, artı ailenin yalanlarına inanan gazeteciler, T V kanalları, emniyet mensupları. Onları savunmak için bugün bile programa çıksa emniyet mensuplarından ve gazetecilerden bazıları Gülnur Saygı'yı savunmak için programlara çıkar. Neden? Ne gebeliğiniz var Gülnur Saygı'ya? Bir gebeliğiniz var Gülnur Saygı'ya. Bu yüzden bugün bile size hainlik etse bile onu savunuyorsunuz. Çünkü yirmi dört yıllık bir suç işbirliği var. Örtbas var. Ben bunları söylerken topa tutuyordunuz. Bugün hepsi bir bir ortaya çıktı. Asıl bomba dobra dobra yayınları ortaya çıkınca çıkacak. İşte o zaman yirmi dört yıllık bütün yalanları birebir Gülnur Saygı'nın ağzından duyacaksınız. Nereye kadar kaçacaksınız? Savcılık dosyayı aldı. Şu anda inceliyor. Ve bunun üzerine karar verip aile sorgulansın diyerekten emir verirse işte o zaman dobra dobrayı üstündeki o yasak belki kaldırılır. İşte ne diyordu? İlker Tuğaltay aklandı. Aklandığı belge dosyada. Değil mi? Peki İlker Tuğaltay'ın neden takipsizliği yok? Ailenin ağzından çıkan herkes, şüpheli gösterdiği herkes için takipsizlik kararı var. Yani onlarla ilgili herhangi bir şüpheli bir durum tespit edilmedi. Ama İlker Tuğaltay, Gülnur Saygı ve Nedim Tuğaltay'ın böyle bir takipsizlik kararı yok. Çünkü onlar hiçbir zaman şüpheli görülmemiş. Şüpheli görünmeyen bir kişi için de araştırma yapılmaz. Okulda olduğu tespit edildi. Yok işte Ordu'dan İstanbul'a geldiği tespit edildi bilmem ne. Ben de diyorum ki, hatta herkese sesleniyorum. Yani Çağla Tuğaltay ile ilgili yayın yapan herkese sesleniyorum. Şu aileye kuzenleri söyleyin. O iki kuzeni Orhan Safa Çolakoğlu'yla Fatih Suyabatmaz'ı ve onların iki tane polis arkadaşlarını söyleyin.
Onları getirsinler. Onlar bağlansın programlara. Ama sesli değil. Çünkü Gülnur Saygı yalan ihbarlar verdiriyor programlara. Kendi ayarladığı adamlarla programa katılıp orada sanki görgü şahidiymiş gibi anlatıyorlar. Görüntülü olarak görüşün. Muhabirlerinizi yollayın Fatih Suya Batmaz'la Orhan Safa Çolakoğlu'nun Samsun ve Ordu'daki yerlerine, evlerine. Gidin, görüşün onlarla, görüntülü görüşün. Orhan Safa Çolakoğlu'yla Fatih Suya Batmaz'ın resimleri benim yayınlarımda var. Bütün paylaşımlarımda var. Yarın öbürsü gün sizin karşınıza Orhan diye ya da Fatih diye başkasını bile çıkart- çıkartmaya kalkabilir bu Gülnur Saygı. Bunlarla gidin bir görüşün. Bir de onları dinleyin. Şu kuzenleri bir dinleyin. Bir dokunun, bir ah işitirsiniz. Ve özellikle o iki, o iki kuzenin iki tane polis arkadaşı nerede? Çünkü yok öyle polis arkadaşlar. Ya yalanlar bir bir ortaya çıkacak. Kararlı bir savcı bu dosyayı yeniden incelerse. Dinleme kararı verildi. Evet doğru. Keşke hazırladım ama gö- gösteremem orada çünkü şey de var. Ee, kimlik numaraları falan da var. Dinleme kararı verildi. iki binde evet bu doğru. Dinleme kararı kim? Ee, Meral Tuğaltay. Nedim Tuğaltay'ın annesi. Nedim Tuğaltay. Nedim Tuğaltay'ın iki tane hattı. Sanırım birisi şeyin Gülnur Saygı'nın. Ee, alt kat komşu Nilgün Hanım'ın ve Gülnur'un arkadaşı Serap Sarmaşık Akgün'ün telefonlarını dinleme kararı veriliyor. Bir ay. Ama bu dinleme kararı verilirken de bu kişilere haber veriliyor. Sizin telefonlarınızı dinleyeceğiz diye. Yahu ben şüpheliyim. Siz benim tele, emniyet benim telefonumu dinleyecek bir ay. Ve gelip emniyet bana diyor ki, emniyetteki birileri gelip bana diyor ki sizin telefonunuz dinlenecek. Ya ben konuşuyor muyum o telefonda bir daha? <laughs> Bu doğru. Sakın yalan demeyin. Bu doğru. Çünkü bana bunu söyleyen bir emniyet yetkilisi. Dinleniyor iki bin yılında. Bu beş kişinin telefonları dinleniyor ve bu beş kişiye de telefonlarınızı dinleyeceğiz diyor birileri. Telefonlarınız dinlenecek diyor. En başından itibaren korkunç bir soruşturmaydı. Sonra ben bir yayın yapıyorum. Burada bir şeyler gösteriyorum. Dosyayla ilgili bir şeyler gösteriyorum. Çünkü bunun zamanında Mustafa Şekeroğlu zaten paylaştı her yerde. Sadece şeyde de kendi kanalında da değil. Bütün ulusal basında çarşaf çarşaf olay yeri fotoğraflarını zaten yayınladılar. Birisi yayınlar sonra herkes alır paylaşır değil mi? Her yerde Çağla Tuğaltay'ın olay yeri fotoğrafları paylaşıldı. Ben bu yayınları yapmaya başlayınca ne dediler? Gizli kararı olan bir dosyayı sen nasıl yayınlarsın? Suç işliyorsun, hakkında yakalama kararı var. İyi de bunları ilk ben yayınlamadım ki.
Bütün ulusal basında vardı. Ha, bunu bana söylüyorsunuz ya. E, gidin Uçan Kuş T V'ye de söyleyin dedim. Gidin iki bin on yedi Serap Paköz programına da söyleyin aynısını. Çünkü bu programlarda da yayınlandı bu olay yeri fotoğrafları. Onlara gelince serbest, Pınar B K yayınlanınca gizlilik kararı. Interpol'le aldıracağız seni. Yakalama kararı aldırdık, havaalanında yakalayacağız seni. Yani ben bu yayınları yaparken Çağla Tuğaltay ile ilgili bu olay yeri işte şeyli fotoğrafları olsun, oradaki enteresan şeyleri fark ettik burada hep beraber. Tek başıma fark etmedim. Size de gösterdim. Dedim ki hani benim gözümden kaçan bir şey olursa siz fark edersiniz diye. Çünkü gerçekten bir yayını ben on kere izliyorum. Bazı şeyler aleni gözümün önünde olduğu halde görmüyorum. Siz fark ediyorsunuz. Ne dedik? El ele verelim. Şu açıkları ortaya çıkartalım. Gerçekten el ele verdik iki yıldan beri. Bütün olaylarda sizinle paylaşıyorum ve sizin fikirleriniz de benim için çok önemli. Ve böylelikle biz pek çok açığı fark ettik. Olay yeri fotoğraflarında olsun, oradaki o dosyadaki bilgilerde olsun. Bir zamanlar çarşaf çarşaf yayınlanmış her yerde. Pınar'a gelince yasak. <laughs> Pınar da çok takar ya yasağı. Pınar'a yasak deyin. Pınar'ı tehdit edin. O da daha çok gitsin üstüne. Çok güzel oluyor. Şimdi bu bilgi bana, hani benim yayınlarımı izleyen bilir. Bu bilgi bana en başında geldi. Neydi bu gelen bilgi? Gülnur Saygı çok kısa bir süre sonra, Çağla öldürüldükten çok kısa bir süre sonra Çağla'nın eşyalarını çöpe attı. Poşetlere koyup koyup çöpe attı. Ne zamandı diye sordum. Birisi bir hafta demişti. Bakın ben, benim yayınlarımı izleyen bilir. Bir hafta demişti. İşte bazıları işte bir ay sonra dedi. Ama Gülnur Saygı'ya bunu programda sorduklarında hayır işte bir buçuk yıl boyunca ben hiç girmedim de anahtarı bize teslim edene kadar girmedim de sonra başka bir programda işte üç ay sonra dedi. Başka bir programda altı ay sonra dedi. Ama işin gerçeği zaten ortaya çıktı. Çağla Tuğaltay öldürüldükten dokuz gün sonra Gülnur Saygı yanına Serap Sarmaşık'ı bir yayında Serap Sarmaşık'la beraber gittim dedi. Başka bir yayında işte abisinin karısı Ali Sadık Saygı'nın eşi Nimet Saygı ile beraber girdiğini söyledi. Yani iki kere girmiş. Belki ikiden fazla girmiş. Hatırlayamadığına göre. Ama o dokuz gün sonra girdiğinde yanında Serap Sarmaşık da vardı. Kahkahalarla güle oynaya Çağla'nın eşyalarını poşetlere doldurup doldurup çöpe atmış. Ne vardı bunların içerisinde? Çağla'nın okul kıyafetleri, okul eşyaları, kalemi, defteri, silgisi, oyuncakları, eşyaları, botları, çantalısı, işte e, kıyafetleri, bunların hepsini çöpe atmış. Oyuncaklarına kadar. Sonra programda bunu sorduklarında ben dedi kırık olan oyuncağı önce inkar etti. Kesinlikle böyle bir şey yapmadım. Ben bir buçuk yıl sonra girdim oraya, girmedim falan dedi. Yalan söyledi, ortaya çıktı. Dokuz gün sonra. Sonra dedi ki Önce atmadım dedi. Sonra birkaç kişi daha herhalde bunun üstüne gitti ki bu artık kabul etmek zorunda kaldı. Evet attım ama kırık eşyalarını attım. Hayır, kırık eşyalarını falan atmadın. Sapasağlam eşyalarını attın. Çünkü herkes bu, bu cinayeti işleyenin aile olduğunu bildiği için herkesin göz hapsindeydi bu aile. Annenin ilk günden itibaren gülmesi, neşeli olması, saçlarını boyatması, tırnaklarını yaptırması, e, ne bileyim aşırı neşeli. Çok neşeli Gülnur Saygı. Kızının öldüğü için çok rahatlamış. Sonra işte tabii ki böyle dikkat çekilince bu geliyor tabii ki olay yerine. İşte eşyaları atıyor. Zaten an- annesinin evinde kalıyor. O apartmandan çıkıyor, bir daha girmiyor. Annesiyle evi de yakın bu arada. Aynı mahalle sayılır. Yakın yakın mesafede. Geliyor işte boş eşyaları kapının önüne koyuyor. Tabii koyunca da insanlar merak ediyor. Ne atıyor bu kadın diye. Geliyor bir bakıyor ki tamamen o çöp poşetlerinin içerisinde Çağla Tuğaltay'ın eşyaları. Neden? İlker'in parmak izi var diye mi korktun? İlker'le ilgili bir iz olabileceğini düşündüğün için korkudan mı attın hepsini? Onların hepsi delildi ya. Sırf İlker'i korumak için onları çöpe attın. Böyle düşündürüyorsun. Komşular neden yalan söylesin? Bak bir kişi, Gülnur Saygı, bir kişi senin için ve ailen için ileri geri konuşsa anlarım. Benim konuştuğum herkes bu cinayetin aile içerisinde işlendiğini söyledi. Çok kişiyle konuşuyorum ben. Bugün bile ara ara konuşurum. Çünkü herkes bu cinayetin artık çözülmesini istiyor. Artık elinizi kolunuzu rahat rahat dolaşıp sağa sola tehditler yağdıramayacaksınız inşallah. Savcının elindeki bu dosya sayesinde eğer incelerse sizinle ilgili basit şüpheyle başlayacak ve siz didik didik edileceksiniz. Ve inşallah Çağla'nın Çağla'nın ruhu bugün Ümit Bey'le Burak Bey'e buradan selam söylüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Çağla'nın yanındasınız. Sizin sayenizde, bugün sizi izledim. Sizin sayenizde Çağla Tuğaltay'ın ruhu biraz daha huzura kavuştu. Çağla Tuğaltay'ın hiç ailesi yokmuş. Aynı Narin'de olduğu gibi. Hiç ailesi yokmuş. Çağla'yı gerçekten düşünen bir tane akrabası yok arkadaşlar. Biz arıyoruz Çağla'nın cinayetinin faillerini. Biz. Ne dayısı varmış, ne yengesi varmış, ne anne, ne baba. Abi zaten bence katil de. Ne de diğer akrabaları, amca, hala, yeğen bilmem ne. Hiç kimsesi yokmuş Çağla'nın. Bu tür kızların böyle sahipsiz kaldığını görünce ne yapıyoruz? Sarıp sarmalıyoruz. Biz sahip çıkıyoruz. Aynı kandan olmaksa, olmasak da Çağla bizim kızımız. Çağla ile ilgili yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Çağla'yı hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Diyorlar ya şu anda basın, işte Narin de bir süre daha konuşulacak, sonra unutulacak. Unuttuk mu? Unutmadık. Çağla Tuğaltay'ı unuttuk mu? Bakın yirmi dört yıl oldu. Unuttuk mu? Unutmadık.